Oh my God.
Helal. Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.
Oh, hoppa.
Bismillah.
Ay dur, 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 düşürdün beni. 1, 2, 3. Oh my God. Oh my God.
Ay ört ört Allah aşkına. Ay benim belim ağrıyor. Hadi sen oraya.
Diyorsun yani buraya falan.
Hadi.
3, 4, 5, 6.
Hadi Banu.
This is green gold. I want this.
Ay nasıl çıkacağız?
Safiye yürüsene ya.
Dur. Dur.
Burada kapı kuralım.
Ben izcilik yaptım. Yavru kurt oldum. İzci selamı da verebilirim. Böyleydi. Böyle bir şeydi. Ha böyleydi.
Ya nereye sen?
Kıpırdama.
Hemen Ay, ay, Allah'ım yarabbim al.
Sen manyak mısın nesin ya?
Ay.
Tut biraz daha kaldır.
Ay. Sen bir dakika Safiye.
Ya her tehlikede ben varım.
Ay bir dakika dur. Kadın.
İtme beni. Ay, yavaş yavaş yavaş.
Kimde ateş var?
Böyle birbirine sürtüştüreceksin. Ateş çıkacak birbirinden böyle.
Bende çakmak var.
Faik bunun içi çiğ kalır. Biraz küçük keselim.
Bülent Ersoy oturur 5 kilo et yer.
Ben de bir anımı anlatacağım.
Banu biliyor biliyor, haberin var mı?
Hayır hayır beni ya bir lafımı kesme be. Bak bak. Aç ağzını yavrum bak bir daha. Aç. Babana bile güvenme.
<laughs> Değil mi ya?
Ben sana ıslık çaldım mı üfleyince koş gel.
Aa Safiye!
Ne oldu?
Canım! Ay! Ay!
Allah Allah. Ne oluyor ya?
Ay, orada bir şey oynadı bebeğim.
Ne oldu?
Ya!
Ne
Ne oldu?
Ya!
oldu?
Ha bir
Ya!
He?
dakika. Ay! Allah kahretmesin seni. Dur. İmdat. İmdat.
Hello.
Böyle kucağıma salon salomanje otursun.
Amaç aile sahibi yapabilmek yani. Çocukları burada aile sahibi yapabilmek.
Aslında bunu ben doğurdum desem yuttururum yani. Benim gibi çekik bu Japon ayol.
Ay çok
Aşkım ben mi doğurdum seni?
Dünya güzellerimizin Vietnam macerası kaldığı yerden devam ediyor. Safiye ve Banu Hanım'ı yanına alan Faik Bey, hamlıklarından kurtulmak için eşofmanlarını giyip düz koşuya başlıyor.
Dün akşam otelde oturup konuştuk. Off günümüzdü. Dedi ki farklı bir şey yapalım dediler. Burada da doğanın, tabiatın çok iyi olduğunu söylediler. Biz de dedik ki gidelim sabah bir koşu yapalım dedik.
Süpersin Faik abicim, süpersin.
Ay dur bir dakika. Ay.
Olağanüstüsün gerçekten yani.
Ay. Bir dakika önüme geçiyorsun ama.
Harika.
Sen de bir ay.
Önüne mi geçiyor koca ormanda Safiye?
Ay, bir Allah Allah.
Allah Allah, anlayamıyorum ben seni. Hiç anlayamayacağım.
Hayır Faik geçiyor.
Koca ormanda geçebilir önüne.
Ya Allah aşkına şuraya geldiniz.
Heh.
İkiz de pehlivan gibi olduk vallahi.
Evet.
Sabah sporu yapmak kadar faydalı bir şey yok.
Oh.
Şurada 10 dakika yürüyemedik, nefes alamadık ya.
Aa, ne diyor bu be? Aa, pehlivan gibi diyorsun, ne gibi yani, şişmanladık mı?
Aa.
İkiz de maşallah yani Vietnam'ın yemekleri yaramış size.
Yani ne demek o Faik
Hayır.
Yemekler yaramış, yemekler.
abicim?
Şimdi burada biraz spor...
Ay sen kendine bak. Sen şu kendine bak, şu haline bak, göbeğine bak.
Evet.
Bir şey
Bir dakika, bir dakika.
Bak.
kapatmış.
Üçümüz şuraya kadar hızlı bir şekilde koşacağız.
Evet.
Ay, ay kapatmış.
Dön, dön, dön.
Koşuyoruz zaten.
1, 2, 3 diyeceğim, oraya kadar koşacağız.
Dönüyoruz. Evet koşalım hadi.
Hadi kapat.
1, 2, 3. Hızlı, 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 hızlı.
Hadi hızlı. 1, 2, 3.
Ay ya.
Banu.
Ay Allah'ım ya.
Oh my God.
Ya alemsin ya.
Evet.
Bak görüyorsun.
<laughs>
Banu Hanım mümkün olduğu kadar koşmuyor. Hareket de yapmıyor. Ondan sonra tabii ayağında spor ayakkabısı yok. Terliği vardı. Bak 1, 2, 3 dediğim zaman
Ya sen şu karına niye söylemiyorsun bu ayakkabılarla, topuklu ayakkabılarla koşulur mu diye?
Hayatım topuklu değil benimki, spor ayakkabısı.
Nasıl topuklu değil? Oh my God.
Ama bak seninki.
Değil mi?
Hayır seninki parmak arası.
Ama ben çok sıcak diye olsun ben bir
şimdi arkadaşlar
Giyilmez parmak arası.
rahat edeyim dedim.
Hele Faik.
Of. Faik Dünya Jet Seti unutma.
1, 1, 2,
2,
Ay şu an ne?
3
3.
Ne oluyor?
haydi.
Hoppa hoppa.
Bir dakika ya. Aa, ay ne yapıyorsun?
Gel olmadı. Gel Banu.
Aa, ay, ay bak
Gel. Gel. İkiz de elimi tutun.
Hadi
Faik'cim.
Yok.
bir Safiye ile
Bir dakika.
Yavaş gidelim.
tutunalım.
Benim bel fıtığım var.
Yok.
<laughs> Bir
Yok gel.
Benim hayatım onda boyun fıtığı var, bende bel fıtığı var.
dakika dur. Hadi hadi önden.
Gel.
Hadi peki gel.
Yavaşla.
Gel gel hayat.
1, 2, 3.
O hoppa.
Bismillah.
Ay dur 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 düşürdün beni.
Ay.
Ay. Yani sonunda düşürdün beni.
Allah kahretsin. Ay.
Ay ay kalkmayacağım. Dur kalkmayacağım.
Allah gözün çıkmasın.
Ay.
Ben sana dedim ki.
Ya ne yaptın bana Faik abicim sen?
Sana terliklerle kadar.
Sen terlik değil oradan böyle resmen elimi bıraktın ve düşürdün beni.
Yok. Vallahi düşürmedim.
Sen şu
Eklesen hiç
Düşürdün.
parmak arasından.
düşürmem. Banu Hanım terlikten dolayı ayağa kaydı, düştü. Allah'tan bir şey olmadı. Olsaydı çok üzülürdüm. Çok üzülürdüm yani.
Resmen böyle sürükler gibi çekti ve elim aşağıya doğru çekildi. Elim aşağıya doğru çekilince ben düşmek zorunda kaldım.
Faik Bey beni oradan oraya bizi koştururken Banu Hanım düştü. Ben her zaman düşüyordum. Bu sefer Banu düştü.
Hep Safiye Hanım düşürüldü bugüne kadar. Biz düşüreyim, yani karı koca bir olup beni düşürmek istediler gibi geldi bana. Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.